Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün bahçedeyiz. Bahçe çalışması yapıyoruz. Bunlar işte bir ay oldu. Bunları dikmiştim. Kanalımda da var. Nasıl dikilir çilek. İşte böyle oldular arkadaşlar. Çiçek açtılar. Böyle çiçeği var arkadaşlar. Çok güzel oldular. Çileklerim çiçekte. Bunları böyle satıyoruz. Onlar böyle kaplara dikmiştim. Şeyde YouTube kanalımda var. Çilek nasıl dikilir? İşte bunlar böyle. Çok güzel çiçek açtılar. YouTube kanalımda var isterseniz öğrenmek. Ben böyle bunları dikiyorum. Böyle satışını yapıyorum. Oradan geride bahçemde var. Bahçemden aldım zaten. Biraz diplerini eşiyorum. Diplerine gübreniz varsa gübre de koyabilirsiniz. Benim gübrem yok. Hayvan gübresi var. Koyabilirsiniz varsa. Çok güzel çilekleri. Oo, çileği bile olmuş bunun. Arkadaşlar. Baksın. Çilekleri bile olmuş. Hay Allah, Allah'ım sen ne kadar güzel şeyler veriyorsun. Bunlar işte bahçedeki çileklerim. Burası benim çilek bahçem. Daha çoktu da söktük sattık. Ben kaplara diktim. Hep şeydeler. Çiçekteler, çilekteler. Çilek olacaklar. Allah'ım ne kadar güzel yaratmış ya Rabbi ya Resulallah. Ne kadar da şükretsek az sana ya Rabbi. İşte böyle arkadaşlar. Burası çilek yerim. Aşağılarda da var da oraya çekmedim. Bunları biraz düzelttim diplerini. Biraz söktüm. Kız satmaya götürdü. Arkadaşlar. Ay şunun güzelliğine bak ya. Ah, çok şahaneler. Bir tane çilek ekseniz arkadaşlar, bir tane çilek alın dikin. Bak bir tane şey oluyor neredeyse. Çileği oluyor. Ya.
İşte böyle arkadaşlar, ne bileyim ben uğraşıyorum ben böyle. Bunlar da evelik bahçeme ekmiştim ben. Labada da derler onlara. Bunları biz sarma yapıyoruz. İşte şurada da bir tane çiçeğim var. Aynı Sefa ismi. İşte böyle arkadaşlar. Bugünkü durumumuzda bahçedeyiz. Bahçede de insan çok yoruluyor. Böyle çileklerim çiçekte. Çok yoruluyorum. Arkadaşlar, bunu ben geçen sene aşladım. Buradan aşladım. Şimdi Allah'ım ne güzel yaratmış ya Rabbi. Şimdi çok güzel çiçekleri var. İstanbul'un iklimi güzel demek. Arkadaşlar işte böyle de çiçek. Hepsi çiçekli. Böyle çiçekleri var. Daha var da çekemiyorum. Armuda dönüşmüş. Armut kendim aşladım. İşte. Aşladım, bayağı da büyümüş. Üstlerde de aynı şekilde var. Bu da tut ağacı. Ben bunu kendim yetiştiriyorum çekirdekten. Diri diri tut ekin toprağa bitiyor. Güzel bilgiler işte arkadaşlar bunlar. İşte bahçem. Çok şey. Çok yeşillik var. Burada fazla bir tanecik. İşte arkadaşlar ben böyle uğraşıyorum bunlar. Demin de dedim ya, labada, evelikte diyoruz. Çok güzel sarması oluyor. Daha ağaçlarımı kendim yetiştiriyorum arkadaşlar. Bu da tut ağacı. Kendim yetiştirdim. Çekirdekten. Bunu da arkadaşlar geçen sene aşladım. Daha şeyini çıkartmadım. Kendim aşlıyorum. Bu da kayısı. Bir tane çiçeği vardı ama tutmamış. Bu kayısı. Şöyle uzaktan mı çekseydim? Çekim yapmayı da bilsem bari.
Bayağı bir büyüdü. Geçen sene aşlamıştım işte. Şu kadar büyüdü. Daha aşlama yerini çıkartmadım. Çıkaracağım. Çıkarmasam büyümüyor arkadaşlar. Bunu bir sene sonra çıkarıyorum ben. Daha güzel büyüyor. Yoksa sıkıyor. Aa, arkadaşlar eriğim dolmuş. Ay kurban olayım seni veren Allah'a. İşte böyle birçok ağacım var benim arkadaşlar. Erikler de olmuş. Bayağı bir büyümüşler. Şurada da var. Gösterebildim mi bilmiyorum. Var, başında daha çok var da. Başını fazla şey etmiyorum. Bu da vişne. Bunu da kendim yetiştirdim. Bu da ceviz. Arkadaşlar şurada. İşte küçücük de başında var. <clears throat> İşte böyle arkadaşlar benim durumlar. Tutlarımı da kendim aşladım. Bakın arkadaşlar böyle aşladım burasından. Kocaman oldu. Bu sene bana tut verecek. Tut verecekler. Ha vermişler de zaten. Oy kurban olayım sizi yaratan Allah'a. Ay arkadaşlar çok güzel. Bak şunlar böyle tutlar olmuş. Bayağı büyük, büyüdü, çok büyüdü. 2 senelik bu arkadaşlar ama kocaman bir ağaç oldu. Kocaman bir ağaç oldu. Nasıl çekeceğim şöyle bilmiyorum. Bak arkadaşlar kocaman oldu. 2 senelik aşlama bu işte. Çok güzel oldu. Çok çok güzel de tutları var. Arkadaşlar ben işte çiçeklerle, bahçeyle, böceklerle uğraşıyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Allah'a ısmarladık. Eyvallah.